T Y P İşkur İş İlanları kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu kanal üzerinden her gün sizlerle güncel iş ilanları paylaşıyorum. Güncel iş ilanlarını derleyip sizden bu kanala, sizlere bu kanal üzerinden bilgi veriyorum. Şimdi bugün yine size bir zabıt katibi alımı ilanı var. Bunu paylaşacağım sizlerle. Bu ve buna benzer pek çok iş ilanını benimle birlikte takip etmek için kanalıma abone olup videolarımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Evet, en az lise mezunu zabıt katibi alımı ilanımız var. Şartlarına bakıyoruz hemen. elli üç tane kadrolu devlete zabıt katibi alımı yapılacaktır ve hizmetli alımı yapılacaktır. Şimdi birlikte tek tek bakacağız e, alınacak e, zabıt katiplerinin hangi illerde alım yapılacağını ve nereden başvuracağınızı açıklayacağım şimdi sizlere. Evet, Yüksek Seçim Kurulu Başkanlığı'ndan böyle bir resmi yazı geldi. İnsan Kaynakları Dairesi Başkanlığı açıktan personel alımı ilanı yayınladı. Genel olarak ilanda işte Yüksek Seçim Kurulu Merkez Tahsil Teşkilatı'na otuz on bir iki bin on yedi tarihli yedi bin altmış iki sayılı Yüksek Seçim Kurulu'nun teşkilat ve görevleri hakkında kanun ile on sekiz Şubat iki bin on sekiz tarihli resmi gazete yayınlanarak yürürlüğe giren Yüksek Seçim Kurulu Memur Sınav Atama Yer Değiştirme ve Nakil Yönetmeliği kapsamında dedi. Ekli listede sayısı, yeri, sınıfı ve ünvanı belirtilen yerlere personel alımı yapılacağı duyuruldu. Şimdi gelelim başvuru zamanı, şekli ve yerine. Şimdi tek tek ilk önce hangi ünvanlarda, hangi illere, hangi ilçelere zabıt katibi ve hizmetli alımı yapılacağını paylaşayım sizlerle. Ankara'ya arkadaşlar beş tane hizmetli alınacak. Adıyaman Gerger'e bir zabıt katibi. Ağrı Diyadin'e bir zabıt katibi. Ağrı Eleşkirt'e bir, Ağrı Taşlıçay'a bir, Ağrı Tutak'a bir zabıt katibi, Ankara Bala'ya bir, Ankara Şerefli Koçhisar'a bir, Artvin Merkezi bir, Aydın Didim'e bir, Bitlis Hizan'a bir, Çankırı Şabanözü'ne bir, Denizli Çal'a bir, Denizli Sarayköy'e bir, Diyarbakır Dicle'ye bir, Erzincan Kemaliye'ye bir, Erzurum Aşkale'ye bir, Erzurum Hınıs'a bir, Erzurum Karayazı'ya bir, Gaziantep Araban'a bir, Hatay Altınözü'ne bir, Isparta'ya bir, İstanbul İl Seçim Müdürlüğü'ne bir zabıt katibi yine, İstanbul Esenler'e bir, İstanbul Üsküdar'a bir, İzmir Ödemiş'e bir, İzmir Urla'ya bir, Kars Digor'a bir, Kars Sarıkamış'a bir, Malatya Pütürge'ye bir, Manisa Gördes'e bir, Manisa Turgutlu'ya bir, Muş Varto'ya bir, Nevşehir Avanos'a bir, Ordu Akkuş'a bir, Siirt Eruh'a bir, Sivas İmranlı'ya bir, Sivas Suşehri'ne bir, Tekirdağ Çerkezköy'e bir, Trabzon Tonya bir, Tunceli Pülümür bir, Şanlıurfa Bozova bir, Van Muradiye bir, Kırıkkale Keskin bir, Şırnak Beytüşşebap'a bir, Ardahan Merkeze iki, Ardahan Hana bir ve Karabük Merkeze bir zabıt katibi. Toplamda elli üç tane devlete kadrolu zabıt katibi ve e, hizmetli alımı yapılacak arkadaşlar. Şimdi başvuru tarihini söylüyorum, dikkatle dinleyin. otuz bir Ağustos tarihinde saat onda başlayacak. dokuz Eylül iki bin yirmi iki tarihinde saat yirmi üç elli dokuzda sona erecek. Tekrar söylüyorum. otuz bir Ağustos'ta saat onda başlayıp dokuz Eylül'de yirmi üç elli dokuzda sona erecek. Başvurular E-Devlet üzerinden Yüksek Seçim Kurulu Kariyer Kapısı Kamu İşe Alım Hizmeti veya Kariyer Kapısı internet adresinden elektronik ortamda. Tekrar söylüyorum. Başvurular E-Devlet üzerinden Yüksek Seçim Kurulu Kariyer Kapısı Kamu İşe Alım Hizmeti <clears throat> veya Kariyer Kapısı internet adresinden, internet adresini söylüyorum. w w w nokta isalim kariyer kapısı nokta c b k nokta gov nokta t r. Arkadaşlar bu internet adresinden elektronik ortamda başvurunuzu yapabilirsiniz. Şahsen başvuru alınmayacak, posta ve diğer yollarla yapılan müracaatlar kabul edilmeyecek. Adaylar her bir kadro ve unvan için yalnızca bir kere başvurabilecek. Zabıt katibi unvanı için başvuracak adaylar sadece bir yer, yani bir il ya da ilçe tercih yapabilecekler. Eğer iki yere birden başvurursanız ikisi de geçersiz sayılacak. Ona göre böyle bir e, cinlik yapayım demeyin arkadaşlar. Hizmetli unvanı için başvuracak adaylar ekli listede belirtilen merkez teşkilatı seçeneğiyle başvuru yapılacak. Tekrar söylüyorum. Ekli listedeki merkez teşkilat seçeneğiyle başvuru yapacaklar. Adayların K P S S puanı, mezuniyet, adli sicil, askerlik ve kimliğine dair bilgiler E-Devlet üzerinden ilgili kurumların web servisleri aracılığıyla temin edilecek olup adayların söz konusu bilgilerinde hata mevcut ise tabii ki de ne yapılmayacak? Kabul edilmeyecek arkadaşlar. Mezuniyet bilgileri otomatik olarak gelmeyen ve gelen bilgiler hatalı, eksik olduğunu düşünen adaylar başvuru sırasında güncel bilgileri manuel olarak sisteme P D F formatında yükleyecekler. Evet, yurt dışındaki öğrenim kurumlarından mezun olup bu ilanda aranan öğrenim durumuna ilişkin denkliği olanlardan denklik belgesi istenecek. Başvuru işleminin süresi içinde hatasız, eksiksiz ve bu ilanda belirtilen hususlara uygun olarak yapılmasından, istenilen belgelerin başvuru aşamasında sisteme yüklenmesinden başvuruda bulunan adaylar sorumlu. Adayların başvuru işlemleri tamamlandıktan sonra başvurularım ekranından başvurularının tamamlanıp tamamlanmadığını kontrol etmeleri gerekiyor. Başvuru alındı yazısını görmeniz lazım arkadaşlar. Başvuru şartlarına bakalım. Genel şartlar: T C vatandaşı olmak, kırkıncı maddesindeki yaş şartını taşımak demiş. Kamu haklarından mahrum bulunmamak, Türk Ceza Kanunu'nun elli üçüncü maddesinde belirtilen süreler geçmiş olsa bile kasten bir suçtan dolayı arkadaşlar mahkum olmamış olmak. Askerlik durumu bakımından askerlikle ilişiği bulunmaması gerekiyor erkeklerin ve görevini devamlı yapmasına engel olabilecek bir akıl hastalığının bulunmaması, adayların başvuru son gün itibariyle aranan şartlara haiz olmaları gerekiyor. Başvuru esnasında beyan edilen bilgilere dair belgeler ile diğer belgeler atanmaya hak kazanan adaylar tarafından atanma süresince ilgili birimlere teslim edilecektir. iki bin yirmi yılı K P S S sınavında lisans mezunları için K P S S P üç, ön lisans mezunları için P doksan üç, orta öğretim için de P doksan dört puan türünde yetmiş şartı var arkadaşlar. yetmiş puan almış olma şartı var. Özel şartları da bakalım. Zabıt katibi hizmeti kadrolarına atanabilmek için en az lise veya denge okul mezunu olmak gerekiyor. Evet, başvuruların değerlendirilmesi nasıl olacak? Süresi içerisinde başvuruda bulunan ve gerekli şartları sağlayan adaylardan K P S S başarı sırasına göre atama yapılacak. Kadro sayısının da beş katı kişi, beş katı kadar aday sınava çağrılacak. Evet, bu sayı zabıt katibi unvanı yönünden ekli listede belirtilen her yer için ayrı ayrı oluşturulacak. Sınav sözlü olmak üzere tek aşamalı olup sözlü sınava hak kazanan son sıradaki adayla aynı puana sahip olan birden fazla aday bulunmasa da bu adayların tümü sözlü sınava çağrılacaktır demiş. Evet, bunun dışında süreci İSE Alayım Kariyer Kapısı Cibiko nokta gov nokta tr üzerinden takip edebilirsiniz. Ayrıca sınava kazanmaya hak kazan, sınava girmeye hak kazanan adaylar da w w w nokta y s k nokta gov nokta tr üzerinden duyurulacakmış arkadaşlar. Sözlü sınava hak kazanan adaylar sınava fotoğraflı onaylı bir kimlik belgesi, ee, bunun dışında kimlik kartı, sürücü belgesi, nüfus cüzdanı, geçerli pasaporttan bir tanesiyle girebileceklerdir demiş. Sözlü sınavda atanacak kadronun gerektirdiği mesleki bilgi düzeyi elli puan, Atatürk ilkeleri ve İnkılap tarih bilgisi on beş puan, genel kültür on beş puan, özgüven, bilimsel ve teknolojik gelişmelere açıklıkta yirmi puan olmak üzere toplam yüz puan üzerinden sınav kurulu sizi değerlendirecek arkadaşlar. Sözlü sınavda başarılı sayılabilmek için de sınav kurulunun verdiği puan ortalamasının en az yetmiş olması gerekecek. yetmiş almış olmanız gerekecek. Evet arkadaşlar, bunun dışında sözlü sınav sonuçlarının duyurulmasına bakalım. Kariyer kapısı üzerinden yine sözlü sınav sonuçlarınızı görebileceksiniz. Ee, sözlü sınav sonuçları ilgili de bilgiyi oradan alabilirsiniz arkadaşlar. Bunun dışında bununla ilgili paylaşmak istediğim iletişim şeyi vermiş burada telefonu. Yüksek Seçim Kurulu İnsan Kaynakları Daire Başkanlığı telefon numaraları var arkadaşlar. sıfır üç yüz on iki dört yüz on dokuz on otuz dokuz E, telefon numarasından ulaşabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, ilan güzel bir ilan. Çokça beklenen, istenilen, yorum gelen ilanlardan bir tanesi. Yayıma girdiği anda sizlerle paylaşmak istedim hemen. Biliyorum bu tarz ilanları, e, kamu ilanı, e, kamuda çalışmak isteyen çok kişi olduğu için bekliyorsunuz. Ben de o yüzden ilana girer girmez sizlerle bu ilanı paylaştım. Biliyorsunuz bu ve buna benzer pek çok ilan paylaşıyorum. Her gün sizlerle güncel iş ilanları. Kanalıma abone olup tek tek benimle bu ilanları değerlendirebilirsiniz. Umarım kendinize uygun bir ilan denk gelir ve kısa sürede siz de istediğiniz işe yerleşirsiniz. Hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere.